Yok artık. pk xd. Rümeysa şunlara bak, uçan süpürgeler var.
Şimdi ben süper kedi mi olacağım lan Gaffur?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur ve yanımda söz verdiğim gibi Prenses Rümeysa var. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk Gaffur.
Her zaman olduğu gibi sorayım ben. Keyfin nasıl?
Teşekkür ederim Gaffur. Sen nasılsın?
Elhamdülillah diyelim. <laughs> Hadi gel biraz gezintiye çıkalım arkadaşlar pk xd'de. Rümeysa ben seni şu an niye gezdiriyorum biliyor musun?
Bilmiyorum Gaffur.
Çünkü onu son kez gör diye Rümeysa. Ona doya doya bak. Son kez içini, patini, yumuşak tüylerini son kez ısıt. Son kez gözlerin ışıl ışıl etrafı görsün. Böyle ışık ışık aydınlığı gör. Son kez Rümeysa. Son kez.
Neyden bahsediyorsun lan Gaffur?
Neyden mi? İşte bundan. Bak karşımızda ne var?
Binalar var Gaffur.
Daha yukarıda, daha yukarıda.
Bulutlar var.
Daha da yukarıda, en yukarıda.
Güneş.
Doğru.
Bildim, bildim.
Bildin Rümeysa. Arkadaşlar evet. Maalesef güneşi son kez göreceğiz. Bu yumuşak tüylerimizi son kez ısıtacağız. Minnak kedi gözlerimiz son kez bu aydınlığı, bu bulutları, etrafı görecek. Çünkü güneş gidecek arkadaşlar. Her taraf karanlık olacak. Güneş, güneş.
Güneş, güneş. Gaffur, güneş neden gidiyor?
Neden mi? Hemen göstereyim. Çünkü Cadılar Bayramı başlıyor Rümeysa. Ve işte arkadaşlar bu da Cadılar Bayramı'nın ilk görselleri. Güncelleme çok yakında gelecek. Şu an ben size görselleri hemen göstereyim. Burada güneş var, zombiler var. Yani zombiler güneşi bizden alacak arkadaşlar. Bunu temsil ediyor. Ondan sonra ikinci görselimizde Rümeysa bunlar kim?
Cadı kadınla cadı adam.
Evet arkadaşlar yeni güncellemede Cadılar Bayramı'nda cadılar da geliyor. Yani Cadılar Bayramı adı üzerinde değil mi Rümeysa?
Evet.
Evet.
Evet Gaffur.
Evet. <laughs> Devam edelim bakalım yeni görselimiz arkadaşlar. Ana bunlar ne? Oha! Hayvanlarımıza da Cadılar Bayramı kostümü alacağız Rümeysa. Oley!
Oley. Bir dakika, bir dakika Gaffur. Senin hayvanın mı vardı?
Aa, ben seni tanıştırmadım değil mi paşamla?
Görmedim. Görmedim.
O zaman bu videoya 1000 like gelirse Rümeysa ile paşamı tanıştıralım mı arkadaşlar? Evet, eğer Rümeysa ile paşamın tanışmasını istiyorsanız bu videoya
Like atın.
bizim tabirimizle like. Evet, görsellere devam edelim arkadaşlar. Bu arada bu görselleri hiçbir yerde göremezsiniz ha. Anam! Oha! Abi çok güzel kostümler. Yok artık. pk xd. Rümeysa şunlara bak. Uçan süpürgeler var.
Şimdi ben süper kedi mi olacağım lan Gaffur?
Yok, orası tam olarak öyle değil. Çünkü süpürgeyle uçacağız. Yani süper kedi değil de süper cadı kedi olacağız. Bilmiyorum, bir şey olacağız ama inşallah güncelleme en kısa zamanda gelir. Devam edelim arkadaşlar. Burada ben iksir görüyorum.
Yoksa yeni iksirler mi geldi? Acaba şu yeşil olan ne işe yarayacak? Mor var, turuncu, sarı bir şey var, bir de pembe var. Rümeysa sence bunlar ne işe yarayacak?
Biri büyütecek, biri küçültecek, biri diriltecek, biri öldürecek.
<laughs> Tekerleme gibi oldu arkadaşlar. Yani Rümeysa'nın demek istediği şu. Biri diyor büyütecek diyor, yani şey olarak hani boy olarak. Biri diyor küçültecek diyor boy olarak. Biri diyor sizi öldürecek diyor. Biri de diyor diriltecek diyor. Bilmiyorum ben bu iksirler ne işe yarıyor. Şu an tamamen Rümeysa'nın uydurmasını dinledik.
Niye öldürüyorum ben Gaffur?
<laughs> Evet işte sevgili konuşan kediler ailem ve Rümeysa Güneş'in neden yok olacağını sizlere açıkladım. Ve Cadılar Bayramı ile ilgili arkadaşlar ilk defa görselleri benim kanalımda gördünüz. Daha önce gören varsa yorumlara yazsın. O değil de Rümeysa biz bugün ne yapacaktık ya senle?
Çapulcu kıyafetlerini değiştirecek Gaffur.
Ama öyle de denmez ki Rümeysa ya. Tamam yani giyim zevkim biraz kötü olabilir ama ne yapayım yani?
Sen bana bırak Gaffur.
O zaman patimden tut da alışverişe götür beni.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi.
Nasıl gidelim?
Pati pati gideriz.
Evet.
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 Evet. <laughs> Peki hangi alışveriş merkezine gidelim Rümeysa?
Elsiva kikiki.
Ne?
Elsiva kiki.
<laughs> Elsi Waikiki. Burada var mı pk xd'de? Dur soralım bir ya. Şşt, ejderha kadın. Kanatları var bak bak. Burada LCY2 var mıydı? He? Hiç cevap da vermiyor. Robot kardeş sen söyle bari ya. LCY2 var mı burada? Yanlış geldiniz. Burada öyle bir yer yok. Rümeysa yokmuş burada öyle bir yer ya.
Nereye gidelim Gaffur? İstersen önce Belvir'e gidelim. Kuaförü yani.
Olur, o var bak burada, gel gidelim. Ama bak saçımla fazla oynamayacaksın, tamam mı?
Tamam Gaffur.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Galiba buralar hep boş Rümeysa. Birine oturuyorum ben rastgele.
Otur otur.
Merhaba berber amca. Ana Rümeysa bunlar ne böyle? Parfüm falan var burada, el aynası var. Yok dayı bunları almayacağım, ben saç yaptırmaya geldim. Heh, burası galiba Rümeysa. Geldik. Evet Rümeysa şimdi benim saçımı sen yapacaksın, tamam mı? Başlıyoruz. Nasıl? Bu? Peki bu? <laughs> Bu zaten kız saçı olur Rümeysa. <laughs> Bu?
Sevmedim Gaffur.
O zaman sen buradan seç. Hangisi olsun? Rümeysa şöyle bak bir hangisini beğendin ya?
Hiçbirini beğenmedim Gaffur.
Ya o zaman bari saç rengini değiştirelim. Saçımız aynı kalsın. Renk olarak aklında bir şey var mı?
Var var.
Hangi renk?
Siyah yap Gaffur.
Deneyelim bakalım. Yani gideri var gibi. Tamam usta ben bunu alıyorum ya. Okey. Ben bunu okeyim. Satın alalım şunu.
Eline sağlık usta, kolay gelsin. Evet Rümeysa, saçımı siyah boyattık. Yakıştı mı?
Yakıştı Gaffur. Maşallah. Ama kıyafetlerin çok kötü Gaffur.
Tamam, sıra geldi kıyafetlere. Evet arkadaşlar, videonun en önemli, en heyecanlı yerine geldik. Al sana cumartesi pazarı Rümeysa. Gel abla, gel gel, al beğen git. Buyur abla, evet hoş geldin, buyurun.
Ben bakıyorum birazcık da.
<laughs> Hadi Rümeysa, hangisini beğendin? Ne alacağım bana? Al bak, burada bir sürü kıyafetler var işte. Al seç beğen al git. Al seç beğen al git. Seç beğen al git. Al. Hadi hadi, hangisini alacaksın?
Kışlık alalım Gaffur, kışlık.
Kışlık. Bu güzel ama böyle çok şey gibi pembe membe. Bana pek gelmez. Onu sana alalım. Kışlık. Kışlık kışlık. pk xd acilen kışlık getir. Bunlar ne? Hepsi kısa kollu pk xd. Uzun kollar da hiç güzel değil Rümeysa ya. Bak güzel mi bu?
Sevmedim.
Arkadaş bu ne ya? Hep böyle mor, yeşil. Yok mu güzel? Aa bak şu bir tık güzel gibi Rümeysa, nasıl?
Hı hı, biraz.
Aynen arkadaşlar, biz Rümeysa ile sade böyle seviyoruz da. Gelelim pantol. Bak benimki kısa, acilen uzun alalım. Çünkü kış geldi. Kedi tüylerimiz ne yapıyor Rümeysa?
Üşüyor, üşüyor.
Şimdi Rümeysa ben pantolları seçeceğim. Sen beğenirsen beğendim de, tamam mı? Bu.
Değil.
Bu.
Sevmedim.
Bu.
Sevmedim.
Bu.
Aa, takım oldu. Bunu alalım Gaffur.
Tamam, bu dursun. Aşağıdakilere bakalım. Eğer beğenmediğimiz olursa bunu alalım, tamam mı?
Tamam Gaffur.
Bu.
Yok.
Bu.
Bu da güzelmiş biraz.
Tamam. Buyla diğeri de bu. Bu ikisini unutmayalım arkadaşlar. Bu.
Biraz.
Başka ne var şöyle güzel? Zaten pek fazla bir şey yok gibi Rümeysa. Bence bu güzel ya. He?
Tamam Gaffur, sen beğendiysen.
Şapkaya gerek var mı?
Yok.
Tamam. Kulaklık?
Sen bilirsin.
Şimdilik dursun ya. Eldiveni değiştirelim mi?
Değiştirmeyelim Gaffur.
Tamam. Peki ayakkabı?
Alalım.
Ayakkabı olarak da Rümeysa ne bileyim ya. PK XD'de fazla bir şey yok ki, ben anlamadım. Kışlık ne var abi? Aa zaten ben almışım yani alacağımı. Yok mu kışlık şöyle güzel bir bot Rümeysa alalım giyelim ya. Bu var, bu da çok kötü ya. Arkadaşlar maalesef patilerimiz üşüyecek çünkü kışlık bot yok. Yazlık ayakkabı alacağım. Rümeysa şu ikisinden birini seç çabuk. Bu mu bu mu? Bu bak, bu da çok güzelmiş. Bunu alalım mı?
Hı hı.
Hı hı, al.
Tamam, bunu aldık. Gözlük.
Alalım, biraz havalı oluruz ya.
Bu güzel mi Rümeysa?
Güzel Gaffur.
Tamam, biz bunu alıyoruz. Paket yapın lütfen. Ya da paket yapmayın, direkt giyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Evet.
Rümeysa? Gece olmuş.
Ay ne güzel, alışveriş biz merkezindeyken gece oluvermiş Gaffur.
Eyvah.
Ya Cadılar Bayramı geliyorsa, güneş o yüzden gittiyse? Ha Rümeysa?
Korkma Gaffur, korkma.
Cadılar Bayramı'nda geleceğim mi PKX'ye Rümeysa?
Tabii ki geleceğim Gaffur. Seninle beraber korku gecesi yapacağız. Tabii kanalımıza abone olurlarsa neden gelmem? Gelirim Gaffur.
Evet arkadaşlar, Rümeysa'yı duydunuz. Kanalımıza abone olun. Rümeysa ile beraber Cadılar Bayramı'nda korku gecesi yapalım. Ben isteme istemeye yapacağım. Patim böyle var ya arkadaşlar, isteme istemeye gidecek yani. Ama Rümeysa'nın patileri böyle <laughs> isteye isteye koşa koşa gidecek değil mi Rümeysa?
Evet.
Evet. Evet, yorucu bir gündü arkadaşlar. Ya eldivenler biraz sırıtıyor ama yapacak bir şey yok. Patimi üşümesin. Gözlükler şekil, önümden <laughs> çekil. Gözlüğüm pazardan, Allah korusun nazardan. Iy, ben bunları yaptım mı şu an Rümeysa?
Çabuk terk et burayı.
Ben de terk edeyim arkadaşlar. Bay bay.
Ne biçim espri lan onlar? Çek git.
Tamam gidiyorum ya. Bay bay.
Güle güle.